Niçin buradasınız?
Ne için buradayım? Geleceğimiz için öncelikle. Yani bizden ziyade bizden sonra gelecek nesiller için de, insanlık için, vicdanımız için buradayız yani açıkçası.
Genelde vatandaşlara sorduğumda ne için buradasınız dediğimde hak, hukuk, adalet, özgürlük için buradayız diyorlar. Sizce bu kavramlara tekrardan kavuşabilecek miyiz?
Şimdi şöyle bir şey var. İnsani değerleri taşımayan, vicdani değerleri taşımayan bir insanın hak, hukukla, adaletle bence pek bir iş olduğunu düşünmüyorum. Bu değerleri taşıyabilmemiz için bir ülkenin bence bir neslin daha değişmesi lazım. Açıkçası yani bizim en büyük korkumuz şu ki yani inşallah gelen gideni aratmaz diyelim. Çünkü biz şöyle bir şey var. A K P hükümetinden başka bir iktidar görmedik açıkçası. Farklı bir şeyler görmek istiyoruz. Yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız, dostlarımız var. Konuştuğumuz zaman imreniyoruz, özeniyoruz. Yani ülkede acayip derecede yoğun bir şekilde beyin göçü yaşıyoruz. Çünkü neden? Hiçbir şeye bir değer kalmadı. Artık insanlığa bir değer yok, insan okuyan insanlara değer yok, çocuğa değer yok, hayvana değer yok, hiçbir canlıya değer yoktur. Spinoza'nın panteizm etkisini ön planda tutup biz evrende her şeyin kutsal olduğuna inanan bir varlığız. İnsanız yani, vicdan taşıyan biriyiz. Ama gördüğümüz kadarıyla siyasetçilerin ülkenin vicdanıyla değil de kendi çıkarlarıyla yönetiyor ve bu da bizi çok aşırı derecede üzüyor. İnşallah her şey çok güzel olacak diyoruz. Bakalım neler olacak göreceğiz.
Teşekkür ettik yorum için. Sağ olun.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Saraçhane'ye hiç gittiniz mi? Oradaki mitinglere de katıldınız mı?
Evet, oradaydım.
Peki sizce orayla buranın farkı nedir? Maltepe daha farklı geldi bana. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ekrem Başkan içeri alındığında önce iktidar bence halkın bir nabzını yokladı. Acaba ne olacak, ne bitecek, nasıl bir tepki verecekler? Halkın baktı ki nabzı yükseliyor. Orayla buranın arasındaki fark ise orada bazı provokatörlerin olduğunu düşünüyorum. Bizim polisimize, hani orada devletin kolluk kuvvetlerine herhangi bir şey atanlar, sopa taş fırlatanlar bir nebze provokatörlükle, bir nebze de polisimizin o insanlarla diğer buradaki gelen Türk bayraklarıyla, Atatürk edalarıyla konuşturan, koşturan insanları ikisini bir arada tutup da biraz sert müdahaleler yapması açıkçası bizi çok çok üzdü. Orayla buranın arasındaki en büyük fark ise burada da orada da herkes tam bağımsız Türkiye, Mustafa Kemal'in askerleriyiz, hak, hukuk, adalet mücadelesi verildi. Ama oradaki ilk direniş polisin sert müdahalesi ve halkın buna bir direnç göstermesinden ötürü biraz hareketlilik oldu. Yoksa buradaki gibi mesela günlerce sürebilirdi ama polisin gerçekten sert müdahalelerinden sonra insanlar artık e, nasıl desek bıçak kemiğe dayandı. O yüzden öyle orada bir arbede yaşandı. Onun haricinde hiçbir şekilde siz gördünüz mü Türk bayrağından hariç bayrak açanları, slogan atanları, değil mi?
Ki burada da mesela en başından beri sahilden beri yürüyoruz. Polis memurları asla orantısız güç kullanmaya çalışmadı.
Hayır hayır, burada gayet çok çok iyiydiler.
Asla bir tepki gelmedi.
Evet.
Gerçekten olması gereken bu aslında.
Evet, beklediğimiz buydu yani.
Norm, norm, normale şaşırıyoruz artık.
Çünkü şöyle bir şey var. Onlarımız Allah göstermesin. Yani devletimizin kolluk kuvvetleri şehit olduğu zaman biz ağlıyoruz.
Biz üzülüyoruz. Onların da hakkını biz savunuyoruz yani. Onların kalkıp da bize böyle davranmaları hiç normal değildir. Hepsi için konuşmuyorum. Ama gerçekten bazı gördüğümüz kareler bizi çok çok üzüyordu. Ama bugün gerçekten halkımızın ve devletimizin kolluk kuvvetlerinin bir arada olması bizi gerçekten çok mutlu etti.
Teşekkür ettik yorumunuz için. Ağzına sağlık.
Rica ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Çocuklarımızın geleceği için buradayız. Bozuk düzeni değiştirmeye, adaletin yok olduğu ülkede yaşamak istemediğimiz için şimdi çocuklarımız için buradayız, gençlerimiz için buradayız.
Pankartta ne yazıyor? Pikachu'yu devrimci yapan bu adaletsiz düzen bize neler yapar Şirin Baba? Haydi Şirinler, bu bozuk düzeni şirinleyelim, Gargamel'i devirelim. Çok güzel. Bu arada bu birlik beraberlik insanların kreatif yönlerini de bayağı geliştirdi. Ne düşünüyorsunuz pankartlar hakkında?
Gençlerin orantısız zekası bu düzeni değiştirecek tek şey. Tek güvencimiz gençlerimiz, onlara güveniyoruz. Adaletsizliğe karşı dursunlar, bu düzeni değiştirsinler. Bir gün diplomalarının ansızın bir gece yarısı yok sayılabileceği, iptal edilebileceği bir düzende yaşamak istemiyorlardır. Onlara güveniyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Sağ olun, hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Niçin buradasınız?
Özgür, çocuklarımız özgür olsun diye buradayız.
Çocuklar için buradasınız, gelecek için.
Evet, çocuklarımız için burada, geleceği için buradayız. İnşallah.
Özgürlük yakın mı?
Evet, özgürlük için kendine güzel bir vatanı olsun diye buradayız.
Ben böyle size anne diyorum, annem de sizin yaşlarınızda. Annelerimizin bayramüstü evde temizlik yapmak yerine burada olmasından dolayı gurur duyuyorum.
Gurur duyuyorum. Biz de sizle.
Çocukların geleceği için geleceğim bugün dedi.
Torunlarımız var, çocuklarımız var. Onlar için biz yürüyoruz. İstiyoruz ki güzel olsun. İstiyoruz ki geleceğimiz güzel olsun. İnşallah güzel olur.
İnşallah teyzeciğim. Yorumun için çok teşekkür ederim.
Sizlerle gurur duyuyorum. Devam edin aynısını.
Sağ olun, hoşça kalın.
Şansınız bol olsun.
Sağ olun. Niçin buradasınız?
Demokrasi için, geleceğimiz için buradayız. Gençlerin geleceği için de buradayız.
Saraçhane'ye gittiniz mi?
Evet, hemen hemen her gün.
Saraçhane ile buranın sizce atmosfer farkı var mı? Ne düşünüyorsunuz?
Hayır, atmosfer farkı yok. Demokrasinin gelmesine inanan, bu bilinçte olan herkes buradaydı. Orada olanlar da buradaydı zaten.
Benim burada gördüm, ben Saraçhane'ye de gitmiştim. Orada çok fazla polisin müdahalesine maruz kaldık. Burada bilmiyorum. on birde başladı. Saat iki üç civarı şu an. Biz bize çok güzeldik bence. Ne düşünüyorsun?
Evet, bence çok güzeldik. Ee, elbette ki güvenlik güçleri de görevlerini yapıyorlar aldıkları emirle ama onlar da bu halkın karşısında duramayacaklarının farkındalar. Hepimiz demokrasi için mücadele ediyoruz. O demokrasi onlara da lazım olacak.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sevgiler, kolay gelsin.
Niçin buradasınız?
Ben laik demokratik cumhuriyet için buradayım. Düşünce özgürlüğümü özgürce ifade etmek için buradayım. Ben Ekrem İmamoğlu'nun içeri girmesine karşıyım. Çünkü herkes özgürce aday olabile hakkı vardır, olmalıdır. İçeriye sokmalıdır, sokmamalıdırlar. İçeride derhal çıkması için, çıkartmaları için buradayım.
Tek mi geldiniz?
Tek geldim efendim.
Tek başına. Kaç yaşındasın amcacığım?
yetmiş üç yaşındayım.
Allah uzun ömür versin. Yok mu torun torba onları da alıp gelseydin?
Onlar da var da, onlar küçük yerde oturuyorlardı, kalabalıktı, telefonda duymadım. Akşam bize geldiler, bakacağım duruma.
İkna et onları, hep beraber gelin buraya. Ağzına yüreğine, eline emeğine sağlık.
Geldiler, geldiler. Onlar çocuklar hep geldi de onlar şimdi ben orada barikat kurmuşlardı. Bırakmadılar. Ben dedim ben rahatsızım, ben acele şuradan bir alanda oturacağım dedim. Ben gideceğim dedim. Ben açtırdım. Benim peşime de tüm halk o bariyerleri yıktı geldiler.
O barikatları yıkan kişiler sizler miydiniz? Biz izledik onları.
Ben önce ben evet evet efendim.
Öncelik siz ettiniz.
Evet, ben dedim ki ben de nefes darlığı var, ben bypass ameliyatı da oldum. Ben dedim ki ben burada sıkıştım, ben nefesim daralıyor. Ventolin fıs fıs Ventolin. Ondan sonra dedi ki ben burada gideyim söyleyeyim doktor. Dedim ben o şey ambulansın yanına gideceğim. Aslında benim derdim burayı sökmek, yıkmak. Benim derdim o.
Amca büyük planı yapmışsın.
Ondan sonra açtırınca ben daha kapattırmadım ama maşallah çocuklar yıktı geldi.
Amcam emeğine sağlık. Teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Sağ ol, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Gençleri nasıl değerlendiriyorsun?
Efendim?
Gençleri nasıl değerlendiriyorsun?
Gençlerimiz, yani ben kendim altmış sekiz kuşağıyım ama benim gibi kendi onları da kendim gibi cesaretli, yürekli, dimdik, onurlu durma durduklarından dolayı onlara çok teşekkür ederim. Onurlu gençlerimiz mücadele ediyor. Ne? Ha, Atatürk'ün sesiyle bir şey konuşayım. Yurttaşlarım, çok zamanda çok iş yaptık. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Amcacığım, ağzına yüreğine sağlık.
Evet.
Teşekkür ederiz. Tüylerim ürperdi. Teşekkür ederim.
Evet. İşte Atatürk bunu söyledi.
Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum.
Evet efendim.
Gerçekten hayran kaldım konuşmanıza.
Şimdi Türk'üm, Türk milleti Osmanlı Devleti'ni parçalayıp satan Vahdettin Paşa, Ferit Damat Paşa Osmanlı'yı parsel parsel sattı. O Önder Mustafa Kemal Atatürk Mersivan'a gitti. İngilizlerle o Türkler birbirine saldırıyorlardı. Bilmeyerek Vahdettin Paşa Atatürk izinde sürgüne göndermişlerdi de izinde döndük de dedi Mustafa bu işi çözer. Hiç bilmeyerek, halbuki Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti işgal altında kurtulmak için devrim yapacak Amasya Sivas kongrelerini düzenledi. İdam kararını yazdılar. Gel dediler, dönmedi. Kömür yok dedi. Bak su içme sulara gireceğim dedi falan filan. Erzurum Sivas kongreleri düzenledi. yüz elli altı delegenin oyunu alınca Vahdettin dedi, senin idamını da ben yazdım.
Amcacığım, gençler siz de hayran kalacaksınız. Tekrar Atatürk'ün sesiyle söylediğiniz cümleleri söyler misiniz? En sonunda bize ne mutlu Türk'üm diyene diyelim. Hayran kaldım ya, muhteşem ötesi.
Yurttaşlarım, Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Türk milleti damarlarından, bileklerine akan kanlardan güçleri ve mevcut yürekleri kanlarında mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Türk'üm diyene.
Amcacığım çok teşekkür ederiz.
Mersi Bondam nerede dedi. Sizleri çok iyi görüyorum. Sizlerin asıl damarlarına akan kanlarda sizin başarılı olacağınızı o akan damar kanlarında mevcuttur. Yılmayın, korkmayın, cesaretli olun, hakkınızı arayın. Öğrenci yurtları olsun, kreşler olsun, kadın bakım evleri olsun. Bunları hepsini laik demokratik cumhuriyetten mevcut iktidara, cumhuriyeti düşman işgalinden kurtaran Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi buraları tekrar halkımıza verecek, mücadelesini yapacak. Umudunuzu kesmeyin. Cumhuriyet Halk Partisi düşman işgaline kurdu. yüz beş milyar Osmanlı'nın borcunu ödediler. Şişe camı, Sümer Bankı, Et Balık Kurumu'nu, çimento fabrikasını, kağıt fabrikasını, S K'yı yani ilaç fabrikalarımızı, şişe camları çok daha altmış yedi tane var kurdu. Bunlar sattılar hepsini. Yerine A M V'ler yapmışlar, yandaş şirketlere vermişler. Bunlar hepsi, bunlar daha da o kadar da yani altmış yedinin o kadarı da daha duruyor. Sata sata bitirmediler. Bu ülke bitmez. Bu ülke güçlü bir ülkedir. Bu ülke güzel bir ülkedir. Bu vatanımızı, milletimizi çok seviyoruz. Bu vatanı, milleti için de canım feda olsun. Asan kadınlarımız Türk milletine helal olsun. Bu cumhuriyet bizimdir.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir konuşmaydı. Hayran kaldım size. Elinizi öpmek istiyorum müsaadenizle.
Yo, rica ederim. Hayır, biz Erdoğan değiliz.
Tamam.
<laughs> Ben sizin alnınızda öperim gençler.
<laughs> Amcam ya. Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Sizi kucaklıyorum. Sağ olun, var olun. Şu geldiniz bu gücü, bu alanı doldurdunuz, açtınız. Maltepe, sokaklar hepsi dolu. O pankart hoş. Bariyere de yıktık. Ondan sonra herkes girdi içeriye. Ben diyorum ya gitmeyin, alanı boşaltmayın. Millet sıkışmış deme. Burada da sıkışmış. Hepsi o yollar, her taraf insan. Her taraf. Ben beş milyon diyorum ama Sayın Başkanım diyor ki iki milyon iki yüz. Yok efendim, beş milyon.
beş milyon var mıydı?
Vardı. Ben yukarıdan geldim. Her sokaklarda gelemiyorum insan kalabalığında. Geldim şuraya da indim. Zorla şu bariyerlere sıkıştım. Yıka yıka arkada sıkışa sıkışa geldim. Dedim o onlar o kancalı dedim. Onlar yukarı kaldırın yıkın dedim. Baktım beceremedim. Ben de gittim. Kaldır dedim. Tutun bana bak. Kaldırdık yıktık. Bir tane şey kelepçe vurmuşlar o plastikte. Hemen koştu geldi. Aç bunu dedim, ben rahatsızım, hastayım, ben bu kalabalıkta. Nefesim daraldı, onu da demin gösterdim. Beni bıraktı, ben gittim. Ondan sonra onlar da geldi. Dedi tamam amca geldin. Dedim arkadaşlar da gelecek. Ve geldiler peşime. Yıktılar geldiler, Allah razı olsun onlara da. Ben daha güçlendim.
Teşekkür ederiz yorumunuz için. Sağ olun, var olun. Şimdiden iyi bayramlar.
Onun için gençlere güveniyorum, inanıyorum. Gençler bu ülkeyi kurtaracak. Atatürk gençlere emanet, emanet etti. on yıla on beş milyon genç yetiştirdi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Okur yazarı yoktu. Sıfırdı, yediydi. Kadınlarda binde bilmem biridir neydi. Ondan sonra on yılda on beş milyon genç yetişti. İşte o tahsili öğretmeni okulu olmayan bir ülkede bu on beş milyonu yetiştirdi.
Amcacığım size bir soru daha sormak istiyorum. Sizce bu süreç ne olacak? Erken seçim olur mu? Durum neyi gösteriyor?
Şimdi efendim Cumhuriyet Halk Parti'nin bu kararlı ilkesini devam etmesini talep ediyorum, istiyorum. Bu kararlı duruşu devam edecek. Orada iki bin yirmi beşin sonu olmasa iki bin yirmi altıda olur. Olacak.
Öyle ya da böyle o erken seçim olacak.
O, o, gelecek o sandık önümüze, onları süpürüp çöp tenekesine atacağız. Doldulara doğruya, ondan sonra atacağız çöp kutusuna.
Teşekkür ederiz yorumunuz için.
Ben size teşekkür ederim. Bu gençler, bu bizim ecdatlarımızın evlatlarıdır, torunlarıdır. Geleceğe, biz bunlara geleceğe güzel günleri teslim etmek zorundayım. O şarkıyı da dinliyorsunuz. Ama biz eğer birliğimizi, beraberimizi korumazsak, Cumhuriyet Halk Partisi bu öncülüğü yapmazsa bu gençler kime sığınacak? Kim bunların hakkını koruyacak? Bunlar içeri düştü. yüz elli dört kişi tutuklanmış. Ben haberleri izliyordum.
Evet. Tutuklanan ve gözaltına alınan gençler hakkında ne düşünüyorsunuz?
iki yüz kişi daha içeri aldılar. Güzel gözaltına elli bilmem kaç tane bırakmış, elli dört tanesi tutuklanmış, altmış tane küsur öyle duydum ben haberlerde. Tam da sayı aklımda yok da. Hiçbirisi içeride olmasın. Bu çocukların nefsi müdafaa hakkıdır. Anasının sütü gibi, ak sütü gibi helal bir direnişi, bir bildiri okuyorlar, bir yürüyüş yapıyorlar. Bir partiye katılıyor, şey, bir alanlara geliyorlar, istek ve taleplerini dile getiriyorlar. Başka bir suçu yok. Suçu buymuş. Ben demokrasi, barışı, kardeşliği, düşünce özgürlüğü, kendini ifade etme özgürlüğünü savunan bir altmış sekiz, altmış sekiz kuşağının sosyalist milletimi, yurdumu seven, vatanımı, milletimi seven, yurtsever bir devrimciyim.
Sizce hükümet Ekrem İmamoğlu'nu gözaltına alıp tutukladıktan sonra vatandaşların bu kadar ayaklanacağını öngörmüş müydü, tahmin etmiş miydi? Bu sizce e,
Ben gençlerin bu kadar bizde, yani ben orada arasak olsa Saraçhane meydanda iki yüz tane benim yaşımda adam bulamazdık. Hepsi gençti. Bu kadar beni onurlandılar ki, bu kadar beni umudumu daha da yüzde üç yüz beş yüz arttırdı.
sizce Sayın Ekrem İmamoğlu hapisten çıkacak mı? Ne düşünüyorsunuz? Süreç, akıbet ne olacak?
Dedim ya, çıkacak efendim, çıkacak. Çıkacak, o diplomayı da geri alacak. Haksız yere adamın diplomasını, işte adam hocası o üniversite, o işletme üniversitesine aldığı hocalar hiçbiri onaylamadı. Şeyi de genelgeyi de gönderdiler ki hiçbir mahsuru yoktur. Yalan da şeyde yani yanlış bir evrak da yok. Hakkıyla bileyen hakkıyla o diplomayı hak etti. Biz bunu yapamayız. Yanlış evrakmış, sahteymiş, şuymuş, biz bunlara böyle bir kendimizi bu durumlara düşürmeyiz. Böyle bir şeyi de onaylamayız. Hak bileyen hakkıyla kazanmış bir diplomayı biz yok saymayız, yapamayız bunu. Adam istifa etti, adam zor. Sonra başka bir üniversiteye götürdüler, yaptırdılar. Yaptırdılar ama bu geri gelecek. Bu diploma da geri verilecek. Burada rahat olsun Türk milleti, burada, burada rahat olsun. Bu Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkeyi kurtaran partidir. Bunu başaracağız. Güvenim, inancım, umudum tamdır.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Hayran kaldım konuşmanıza.
Çok sağ olun.
Tanıştığımıza memnun olduk. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum.
Ha, ha.
Torunlara da selamlarımı iletiyorum.
Bayramımız bugün Arife, Kurban şey Ramazan bayramı, bu şeker bayramı aslında. Mübarek olsun. Güzel günler, güzel bayramlar görelim. Huzur içinde, barış içinde yaşamak için güzel bayramlar Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Amin. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.